Evet çocuklar, 3 basamaklı doğal sayıları abaküste gösterelim. Abaküs neydi? Her bir basamağın ayrı bir çubuğu var ve bu çubuklardaki boncuk sayıları basamaktaki rakam sayısıydı. Şimdi burası birler çubuğundaki boncuklar kaç tane? 2 tane. O zaman birler basamağında 2 rakamı var. Peki onlar basamağına bakalım. Kaç çubuk var? Kaç boncuk var? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman onluk kısmı 5, 5 onluk. Peki yüzler çubuğuna bakalım kaç boncuk varmış? 3 tane boncuk var. Peki bu sayıyı okuyalım mı? Okurken nereden başlıyoruz? Her zaman en büyük olan basamaktan başlıyoruz. En büyük basamakta 300, değil mi? 3 tane yüzlük. 300. 5 onluk nedir? 50'dir. 352'dir. Şimdi alıştırmalarını yapalım. Evet, burada da sayıları vermiş. Bu sayıya göre abaküste boncukları yerleştirelim. Şimdi bu basamağın adı neydi? Evet, birler basamağı. Burası onlar basamağı. Burası da yüzler basamağıydı. Hatırlayalım. Şimdi sayının birler basamağı neresi? Şurası değil mi? Sayının birler basamağında kaç var? 5 var. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 tane boncuk çizdim. Peki onlar basamağında kaç tane var? 2 tane var. Yani 2 onluk. O zaman 2 tane boncuk çiziyorum onlar basamağına. Peki yüzler basamağında kaç boncuk olmalı çocuklar? 3 tane de yüzler basamağında boncuk olmalı. Şimdi buna da bakalım. Yine burası birler basamağının bölümüydü. Burası onlar basamağının, burası da yüzler basamağının. Şimdi burada kaç tane birlik var? 408 sayısına baktığımızda şurada birlikti değil mi? En sondaki rakam birlikti. Sola doğru gittikçe basamak sayımız artıyordu. Peki 8 tane birlik varsa ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane boncuk çiziyorum. Şimdi onlar basamağına bakalım. 0 onluk varmış. O zaman bu onlar çubuğuna ben hiç boncuk çizmeyeceğim. Çünkü sıfırmış, hiç yok. Geldim yüzler basamağına. 4 tane yüzlük var. O zaman yüzler çubuğuna da 4 tane boncuk çiziyorum.
Evet. Bakın abaküste gösterdik bu sayıları. Şimdi buna bakalım. Burası yine birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağıydı. Sayıya bakalım. Birler basamağında hangi rakam var? 0 var değil mi? O zaman birler basamağına ben boncuk çizecek miyim? Hayır, çizmeyeceğim. Çünkü yok diyor, 0 diyor. Peki onlar basamağında kaç var? 2 var değil mi? 2 onluk demek. Burada da onlar basamağına 2 tane boncuk çizmem demek. Yüzler basamağına bakalım. 6 tane yüzlük varmış. O zaman yüzler basamağında da ben 6 tane boncuk çizeceğim. Evet çocuklar, bakın sayıları abaküste göstermeyi de öğrendik. Şimdi okunuşları verilen bu doğal sayıları abaküste gösterelim. Şimdi okunuşu verilen sayıyı ben ne yapayım? Önce rakam olarak yazayım ki işim daha da kolay olsun. 213 dedi. En büyük burada basamak ne? Yüzlük var değil mi? O zaman ne yapıyorum? 3 tane ben basamak çizgisi çekeyim. Şimdi de yerleştireyim. 200 dediği için 2 tane yüzlük olacak değil mi? Yüzlük yeri neresiydi? Burası. Burası birlik, onluk, yüzlüktü değil mi? 200 dediği için 2 yazıyorum. 200. 10 demek ne demek? Bir tane 10. Yani kaç onluk? Bir onluk. O zaman bir 10 yazıyorum. 210. Birler kısmında da 3 var. 213. Şimdi bunu abaküste gösterelim. Burası birler basamağıydı, onlar basamağıydı, yüzler basamağıydı. Şimdi birler basamağında 3 olduğuna göre ben 3 tane boncuğu çizdim. Onlar basamağına bakalım. Bir rakamı varsa buradaki onlar çubuğunda ben bir tane boncuk çizeceğim. Peki yüzler basamağında 2 rakamı var. O zaman yüzler çubuğuna ben 2 tane boncuk çizeceğim. Anlaşıldı mı çocuklar? Şimdi bunu da yapalım. 520 demiş okunuşu. Peki bunu yazalım önce bir. 520 en büyük burada ne var? Yüzlük var değil mi? O zaman en fazla 3 tane çizgi çizeceğim.
Birler, onlar, yüzler çünkü değil mi? 500 dediğim için yüzlük kısımda ne yazacağım? 5 yazacağım değil mi? 500 demiş çocuklar. 520 demek kaç onluk demek? Hatırlayın, 2 onluk demek değil mi? O zaman onlar basamağına ben 2 yazarsam 20 olur. 2 onluk. 520 birliğimiz var mı? Yok. Yoksa ne yapıyorum? 0 yazıyorum hiç düşünmeden. Şimdi abaküse yerleştirelim. Burası birler çubuğuydu, onlar çubuğuydu, yüzler çubuğuydu. Birler çubuğunda yazmam gereken boncuk sayısı kaç? 0. 0 demek hiçbir şey yapma demek. Boncuk yok demek. Onlar basamağına bakalım. 2 rakamı var değil mi? O zaman onlar basamağında ben 2 tane boncuk çiziyorum. Peki yüzler basamağına bakalım. 5 tane ne var? Boncuk çizmem gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, sayımız 520 bu kadar.